Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. World Soccer Champs'ta İstanbul kariyeriyle yine devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Sporting'le oynayacağız arkadaşlar ve e, çeyrek final ilk karşılaşmasını yapacağız. Süper Lig'de şampiyon olduk. Sizlerin yokluğunda ben Süper Lig'de şampiyon oldum. üç maç kaldı zaten bitmesin arkadaşlar. Toplamda on bir puan farkla liderlik koltuğundayız ve şampiyonluğu garantiledik arkadaşlar. Şu kimin... Ha, tamam bir dakika, maçı oynayacağız. Bu maçı oynayacağız arkadaşlar. Ve düdük çaldı. Dakika bir, tehlikeli atak bir bizden. Ee, ver abi şu ikiz gibi dikelenler kimler? İçeri doğru sokuluyoruz. Zerato. Zerato bu arada kendini çok geliştirdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, nereye gidelim? Şöyle bir gel bakalım hocam. Axel Perot'a bir pas verelim. Axel Perot. Hocam kaptıracaksın sanki. Geri gel. Geri gel. Sokul. Ee, bir adım daha geri. Bir şöyle gel bakayım. Şuraya bir pas yerden. Yapma be. Yapma be. Abi defans çok güzel kapanıyor ya. Dakika yedi bir atak daha geldi. Güzel abi. Şimdi bak şimdi şuradan şöyle vurur muyuz? Şöyle. Aa, direkten döndü. Tekrarla. Şuradan şöyle. Ulan onu da kaleci tuttu. Abi iki tane şansımızı harcadık. Aynen. Şimdi gol yersek üzülmeyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Atsaydık. Atsaydık abi, ne yapalım? Güzel be. Hincapié. Mükemmel. Evet, o da harcadı. Sıra bizde. Abi zorlu geçiyor. Çok zorlu geçen bir Ee, karşılaşma. Şöyle ters köşe yapacağım. Bir adım daha gel. Pas verirsek kaptıracağız. Evet, şimdi sokul. Şimdi bir adım daha. Şimdi bir daha sokul. Bak şu adam var ya, bak şu adam, sağdaki adam her şeyi bozuyor abi. Şöyle gel. Şuradan vur bakayım. Mükemmelsin be Axel Perot. Uzun uğraşlar sonucu bir sıfır öndeyiz. Evet, dakika on altı. İkinci gol için geliyoruz. Santiago Jimenez. Şuradan şöyle vursak hocam. Hadi be. Tekrarla. Tekrarla. Şuradan şöyle vuralım. Gol be. iki sıfır. Güzel. Aslında gol tekrarını yap. Şut tekrarını yapmayacaksın abi. Öyle vurduysan öyle kal- kalması lazım normalde ama yapacak bir şey yok abi. Bu kupayı istiyoruz. Bu kupayı istiyoruz. Şuradan sapla. Direkten bu sefer tekrarlama vermedi. Bunu da atsak çok güzel olacaktı. Rahatlayacaktık. Dakika yirmi beşlerde üç sıfır önde olacaktık arkadaşlar. Uzaklardan oha. Abi benim bir müdahale yapmama fırsat bile vermedi oyun. Adam öyle bir sapladı ki iki bir. Çok kritik. Çok kritik. Buradan maçı verebiliriz arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Hemen başlayalım ikinci yarıya. Ee, basıncı yükselt baba. Basıncı yükselt. Dayanamazlar bizim karşımıza. Bizim kadromuz onlardan daha iyi.
Oyuncularımız daha iyi biliyoruz, farkındayız bunun. Şöyle bir durduralım bakalım. Şimdi oyuncu değiştirmeye gerek var mı? Ee, Zerato'yu çıkaralım. yetmiş yedi olmuş lan bu arada Zerato. Ondan sonra Etemi'yi sol kanada koyalım. Güzel. Joseph Wagner'imiz elli üç, elli birdi bu. Çocuk da elli üç oldu arkadaşlar. Ee, Ologo, Ologo, Ologo'yu defansa koymayacağım. Ee, orta saha Veysel Hoca'ya koyalım abi. Vargas'ın yerine dört oyuncu değiştirdik. Bir tane hakkımız beklesin. Adam adam sakatlanır. Ne olur ne olmaz. Haydi bakalım taze kanlar. Şu üçüncü golü atalım, rahatlayalım. Yoksa dakika doksanlarda yersek sıkıntı. Haydi abi. Haydi abi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Mükemmel müdahale. Bekledim. Bekledim abi. Vur gitsin. Vur gitsin kardeşim. Dakika doksan. iki bir kazanıyoruz kendi evimizde. Zor oldu ama oldu arkadaşlar. Zor oldu ama oldu. Şimdi kiminle yapacağız? Ligde mi? Malatya'ymış. Bu tabii ki de direkt atlayacağım arkadaşlar. Malatya deplasmanda yensek de yenilsek de zaten e, şampiyonluğu garantiledik ki hala yeniyoruz. Yağmurlu mu karlı mı bir hava vardı. Evet, iki, iki hafta kaldı arkadaşlar. Ligin bitmesine, Şampiyonlar Ligi de devam ediyor. Ee, yine Sporting'le bu sefer şeyi oynayacağız. Rövanş maçını oynayacağız arkadaşlar. iki bir yenmiştik ilk karşılaşmayı ve deplasmandayız bu sefer. Deplasmanda her zaman daha iyi oynuyoruz biliyorsunuz. Bakalım neler olacak abi. Bu sefer elime geçen fırsatları daha iyi değerlendirmeye çalışacağım. Maça da o güzel çıkardık. Evet. Dakika yirmiler ilk yarı. Oo, çok güzel. İlk yarı önde girersek var ya süper olacak. Axel Perot en tehlikeli oyuncularımızdan biri. Axel Perot şöyle havadan attık birader. Evet. Bak yine hiç beklemediği yerden. Şöyle. Abi ne direkt. Ne kadar direkten döndü ya. Çok iyi değerlendireceğim falan filan dedik de. Baba. Oo, onların da döndü. İkinci hamlede kaleci. Vallahi çok iyi değerlendiremedik. Bundan sonra elime geçen fırsatları gerçekten iyi değerlendireceğim. İlk yarının sonlarına doğru bir basıncı yükseltelim. Birazcık bastıralım bakalım. Önde girmek için ilk yarıya. Evet güzel. Şuraya bir pas. Kale boş baba, yuvarla. Mükemmelsin be. Santiago Jimenez. Güzel. İyi ki almışız bu adamı. Eyvah. Onlar da geliyor. Penaltı. Penaltıya yapacak bir şey yok abi. Penaltıya yapacak bir şey yok. Evet ilk yarı bir sıfır öne girelim dedik. Penaltıyla eyvah. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Sokmayın abi onu. Güzel. Güzel. Uzaklaştırın. Tamam bitti. Sıkıntı yok. Haydi abi. Haydi abi. Biz bastırıyoruz. Haydi. Haydi. Bunu elememiz lazım. Kesinlikle kupayı almak için. Kesinlikle elememiz lazım kupayı almak için. Dakika yetmiş beşler. Eyvah tam durdurdum. Tehlikeli atak dedi. Kay abi şuna uzaklaştırın. Zerato mükemmelsin. Defansa kadar geldi yardıma. Abi adamlar bitmiş. Adamlar bitmiş. Şunu şuraya, şunu şuraya. Ondan sonra Ologo'yu şuraya koyalım. Veysel Hoca abi ikisi de çok yorgun. Şuraya koyalım. Başka orta sahamız yok abi. Başka orta sahamız yok. Tamam böyle devam edeceğiz. Ne yapalım?
Şimdi, şimdi bir dakika, basıncı düşürelim. Ofansiften defansif yaptık. Dengeliden defansife çektik. Kapanıyoruz. bir bire kapandık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Güzel. Deplasmanda bir bir beraberlikle Sporting'i eliyoruz arkadaşlar. Güzel oldu. Bir sonraki turda bakalım kim gelecek karşımıza. Süper Lig'de Başakşehir'le oynayacakmışız. Atlıyorum abi maçı. Hiç sıkıntı yok. iki sıfır, üç, yok mu arttıran derken dört sıfır yeniyoruz. Ee, güzel. Güzel. dört sıfır Başakşehir'de tokatladık. Bir maçımız kaldı arkadaşlar. Sakatlıktan döndü diyor. Tamam şimdi. Bu adam sakatlıktan döndüyse. Şimdi bizim sol bekimiz sağ kana, sol kana, stoper, stoper, kaleci. Stoperler pek yorulmuyor. Değil mi? Stoperler, stoperler pek... O yetmişlik stoper var burada bir de. Erdoğan. Ee, başka başka Kabasakal. Şu adamı kimle değiştirsem ya? Şununla bir değiştireyim bakayım. Orta saha sıkıntısı yaşıyoruz çünkü arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Antalyaspor yarı final mi? Ha, Ulusal Kupa. Tamam atla abi, sıkıntı yok Ulusal Kupa'dan yana. Almasak da olur. Bizim için önemli olan dört sıfır yendik zaten. Antalya'yı da eledik. Süper Lig'de Gençler Birliği ile oynuyoruz. Son maçımızı. Maçı atla dedik abi. Deplasmandayız. Yenilsek de önemli değil zaten. bir sıfır geriden gelip iki bir kazanıyoruz arkadaşlar. Ligin son maçında Gençler Birliği'nde yendik ve şampiyonluk hayırlı olsun. Kulübünüz para ödülü olarak yirmi milyon aldı. Yönetim kurulu transfer bütçenizi beş milyon arttırdı diyor arkadaşlar. Yani kulüp yirmi milyon alıyor. Bana transfer için beş milyon veriyor. Bu saçmalık. beş milyona ben kimi alacağım oğlum? Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız seneye. Adam gibi para versenize. Atla bunu. Oo, yedi sıfır oldu toplamda. yedi bir, sekiz bir. Güzel. Antalya'yı eledik. Güzel. Şimdi sakatlıktan döndü diyor kaleci. Aa, sakatlanmış, dönmemiş. Pena'yı oynatacağız arkadaşlar. Güzel. Şimdi oha, Chelsea. Chelsea karşısındayız arkadaşlar ve takımımız Allah'tan var ya, enerjileri fullendi. Zerato'ya bak ya, yetmiş yedi oldu ya. Daha yaşı yirmi, yirmi beş arkadaşlar. Bu adam var ya, elli milyona falan satarız, ben size söyleyeyim. Şimdi şu an değeri kaç bunun mesela, bir bakalım Zerato'ya. Zerato nerede? Geçtik mi? Zerato, Zerato yirmi yedi milyon aynen. Rahat elli altmışa satarız arkadaşlar bu adamı. Şimdi ama satmayacağım. Şu an satmayacağım çünkü hani satıp oraya daha iyi birisini bulur muyuz bilmiyorum. Chelsea karşısındayız arkadaşlar. Bakalım. Bir heyecan bastı. Zor bir maç olacak. Haydi bismillah dedik, başladık. Ve dakika altı ilk tehlikeli atak beklediğimiz gibi Chelsea'den geldi. Uzaktan bir şut. Fena iki hamlede. Haydi abi, atamayın atarlar hadi. İlk tehlikeli atak onlardan. İkincisi de onlardan. Bunu da ne oluyor oğlum? Top şey gibi yuvarlanarak gidiyor. Of. Inoki Pena ne uçtun be. İki tane haklarını kullandılar kardeşim. Bak sıra bende hadi. Haydi sıra bizde haydi. Bastır abi. Yükselt basıncı. Yemişim Chelsea'sini hadi. Bastırıyoruz. İlk yarı öne geç, önde kapatmamız lazım eyvah. İlk yarı önde kapatmamız lazım eyvah.
Hocam. Of abi Pena neler yapıyorsun? Kalesinde var ya. Of. Bir dakika, bir saniye, bir dakika. Bir saniye abi. Çok iyi değerlendirmemiz lazım. Hafi'den Jimenez'e. Axel Perot'a verelim. Axel Perot sakın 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 kaptıracağız abi. Sokul içeri, güzel. Bir adım daha gel. Vur şuradan. İşte bu be. Chelsea karşısında bir sıfır öndeyiz. Güzel. İlk yarı böyle bitsin abi. İlk yarı. Tamam. İkinci yarıya başladık. Nefesler tutuldu. Bunun bir de deplasmanı var arkadaşlar, biliyorsunuz. Eyvah, dakika altmış, Chelsea geldi. Tehlikeli. Sokmamamız lazım kaleye. Hayır. David. Jonathan David bir bir. Eyvah, dakika altmış sekiz. İkinci gol için geliyorlar. Sterling. Sterling taktı abi. Şöyle bir oyuncu değiştirelim. Ee, Jimenez dursun. Jimenez'i değiştirmeyeceğim. Veysel Hoca Vargas'ın yerine. Vargas çok yoruluyor, farkındayım. Abi bir sıfır geriden gelip iki bir öne geçti Chelsea. Gayet zor bir karşılaşma olacağını zaten biliyorduk. Ee, bir dakika, şunu normal yapıp ofansif yapacağım arkadaşlar. Birazcık yüklenelim, en azından iki iki. Eyvah. Dakika doksan biz atalım derken adamlar geliyor. üç bir olmasın sakın. üç bir olmasın sakın. Abi kendi evimizde yenildik Chelsea'ye. Chelsea'ye kendi evimizde yenildik maalesef. Yapacak bir şey yok. Ve bir sonraki maç yine Chelsea ile ve takımımız e, full enerji arkadaşlar. Maçı atlasam mı ya? Yok, tabii ki de atlamayacağım. Abi bastık bakalım. İyi oynayan kazansın diyelim. Düdük çaldı ve maça başladık. Eyvah Chelsea. Chelsea'yi kapatalım oraya hocam. Vurun gitsin bir saniye. Oyunu bir durdurabilir miyim? Şu ayarlara bakacağım. Defansif. Ee, tamam defansif olsun abi. Basınç yüksek. Tamam, böyle bir olsun bakalım ne olacak. Bir deneyeceğiz. İlk yarı, ilk yarı diyorum. İlk maçta iki bir yenilmiştik. İkinci maçta neler olacak? Kaydık olmadı. Abi iyi de bomboş bu adam yani bu. Yani kalede Pena olmasa ilk maçta iki bir değil beş bir falan yenilirdik ya. Ben size net söylüyorum yani. Hayda bir sıfır yenmek bile yetmiyor. İki farklı yenmemiz lazım. İki farklı yenmemiz lazım. Oo çok güzel. Bir saniye, bir dakika hocam. Bir adım gel. Şöyle gel. Ver pasını. Evet. Şuradan vur. Bu be. Santiago Jimenez. Bu işte abi. Haydi beraber. Bir fark yetmiyor arkadaşlar. Elememiz için iki fark. Böyle biterse uzatmalara gider. Uzaktan Pena iki hamlede. Abi Sterling Sterling var. Böyle bir takıma bakalım. Yorulanlar var da. Bunlar şimdi bir tık. Oo iki sıfır için geliyoruz. Bir saniye abi. Hocam. Şuradan vursak girer mi? Uf. iki sıfır Santiago Jimenez. Bir saniye. E, defansif. Tamam böyle gidiyorsa hiç ellemeyeceğim abi. Bir dakika. Hiç ellemeyeceğim. İki farklı yenmemiz lazım deplasmanda. Nefesler tutuldu abi. Dakika altmış. Durdurdum. E, oyuncu değiştirmem lazım. Oyuncu değiştirmem lazım. Perot'un yerine Topalli.
Ya sen de var ya. Sağ kanat mısın sen? Pardon. Yanlış yere ben koymuşum. Kusura bakma. Tamam. Jimenez dursun abi. İki tane ileriyi değiştirdik. yetmiş beşlerden sonra belki bir daha değiştiririz. iki bir sakın olmasın. üç bir olabilir ama sıkıntı yok. Bir dakika abi. Bir daha durdurduk. Joseph Wagner'i koyduk. Mehmet'i şuraya koyalım. Bir tane de defanstan bir tane adam değiştirelim diyeceğim. Stoperi Ologo var stoperimiz. Hincapie'nin yerine de onu koydum. Haydi bakalım. Eyvah eyvah. iki bir olmasın abi. Sakın abi iki bir olmasın abi. Kapatın hocam. Mükemmelsin. Pena mükemmelsin. Bu maçı kazanırsak Pena'ya borçluyuz arkadaşlar. İşte bu be. Son düdük geldi. Ulan iki farklı yenmemiz lazımdı. İki farklı yeniyoruz abi. Chelsea gibi takımı iki farklı yeniyoruz. Ulusal Kupa finali Fenerbahçe'yleymiş. Fenerbahçe'yleymiş. Bunu da oynuyorum abi. Bunu da oynuyorum. Şampiyonluğu aldık. Türkiye Kupası'nı da alırsak iki. Bu kupayı da alırsak üç kupayı birden müzemize götürmüş olacağız bir sezonda arkadaşlar. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi kupasını almak kaldı. Dakika yirmi sekiz Fener'in atağı. Oğlum biz Chelsea'yi yenmiş adamız lan. Daha şimdi geldik. Deplasmanda tokatladık da geldik yani Chelsea'yi. Ama takım birazcık yorgun tabi. Avrupa maçından geldik. İkinci yarı o tam bastıracağım diyecektim ikinci yarı. Kim vuruyor? Jimenez. Şöyle atarız gibi. Of. Tekrarla. Şöyle atarız hocam. İşte bu be. Sağ taraf olmazsa sol taraf. Sol taraf olmazsa sağ taraf. Demek ki kalecinin sol tarafı daha iyi. Onu farklı yönden avladık. Abi final. Final maçı ikinci yarı. Aa, basıncımız zaten yüksekmiş lan bizim. Defansif yüksek. Bak bunu sevdim ha. Defansif ve basınç yüksek. Bunu sevdim arkadaşlar. Chelsea gibi bir takımı deplasmanda şak diye eledik. Yani bu taktikle. Şuraya bir pas ver abi. iki sıfır yapıp rahatlamamız yok mu? Var tabii ki de. Santiago Jimenez. iki sıfır dakika atmış. Fenerbahçe karşısında Türkiye Kupası finali maçı. iki sıfır öndeyiz abi. Bomboş geliyor. Serkan Sarı diye bir isim ve Inaki Pena'nın kucağına vurdu. Bir tane daha yardıma gelseydi bir adam. Bak tam durdurdum. Oo, Inaki Pena sezdi tehlikeyi, çıktı kalesinden. Helal lan sana. Şimdi Topalli'yi Zerato'nun yerine. Bunu bunun yerine yine klasik değişikliklerimizi yapalım arkadaşlar. Güzel. Defansa da hadi hepsini değiştirdim ya. Katano'nun yerine değiştireceğim bu sefer. yetmiş beşlerde beş oyuncuyu birden oyuna sokuyoruz ve büyük ihtimalle artık bizim kupa bizim arkadaşlar. Ve dakika doksan artı iki son düdük geldi. Türkiye Kupası'nı da kazanıyoruz ve Türkiye'de şampiyonluk da bizim oldu. İki tane kupayı da ulusal kupayı kazandım diyor. Eyvallah birader. O on box aldık. Köşeye döndük, hadi bakalım. Kulübünüz para ödülü olarak sekiz yüz K aldı.
Bir miktar arttırdı diyor. Eyvallah. Eyvallah. Oha! Avrupa Ligi final Manchester United. Avrupa Ligi final Manchester United arkadaşlar. Manchester United karşısında bakalım e, neler yapacağız. Vallahi çok heyecanlı bir bölüme denk geldiniz, ben size söyleyeyim. E, Avrupa Ligi final maçını sonraki bölümde sizlere yayınlayacağım arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bir an önce e, bu finali görmek istiyorsanız arkadaşlar bolca like'ınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.